Sen gene de acele etme oğlum. Çocuk hemen yarın doğmuyor ya. Önce karınla aranı sağlamlaştır. Kızın güvenini iyice kazan ki onunla konuştuğun zaman senin bir kabahatin olmadığına emin olsun. Ha? Hem ne o öyle? Suretinden de bu karamsarlığı sil at artık. Hadi kalk git karının gönlünü al. Yeşim Hanım madem bu kadar beklemiş, az biraz da senin için beklesin. Hadi oğlum, hadi.
Evet. Hamilelere özel servis.
Teşekkür ederim. Süpersin Cansel. Ne o? Şimdi sen tenise mi sardın?
Yo, maç başlayacak ya. Öylesine takılırım. İyi ki geldin Yeşim. Yani tek başına maç seyretmek kadar sıkıcı bir şey yok.
Ha. Ee, Çınar bugün ne söyledi sana?
Of Yeşim ya. İnan o adamdan bahsetmek daha da sıkıcı.
Hadi Cansel. Anlatsana ne söyledi?
Ya senin o adamı bir saniye bile düşünmediğin bir an yok mu? Ne dediyse dedi, bırak, boş ver.
Nasıl yapayım Cansel? Nasıl yapayım? Sen bir şey öner o zaman. İçimde onun bebeğini taşıyorum ben. Üstelik hala deliler gibi aşığım. İçimdeki acı bir an olsun azalmıyor ki. Onunla tekrar nasıl bir araya geliriz diye düşünmekten beynim patlıyor. Ve o benim yalancı bir sürtük olduğumu düşünüyor. Beni yanından uzaklaştırmaya çalışıyor bu yüzden. Ne yapayım sen söyle. Bana inanmayıp senin yanına gelmesi o kadar gücüme gitti ki.
Benim formam nerede? E, sen de çıkarmışsın formanı. Hadi gidelim, maç başlıyor. Bak az vakit kaldı.
Çınar gitmeyelim. Başka zaman gideriz. Hem sen de istemedin zaten.
Bunu sen mutlu ol diye yapmıyorum. Seninle birlikte olmaya çok ihtiyacım var Toprak. Hadi giy formanı.
Abi, hatırım için şu ameliyat işini yeniden düşün lütfen.
Tamam tamam.
Abi, lütfen çocukmuşum gibi davranma.
Sessiz olsana yahu. Düşüneceğim söz.
Hoş geldiniz efendim.
Ben çalışma odasında okuyacağım biraz.
Tamam abi.
Anne.
Aa, oğlum sen yatmadın mı hala? Sabah okula gideceksin.
Seni bekledim. Konuşacaktık ya.
Tatlım öyle zor bir gün geçirdim ki. Çok da yorgunum. Yarın konuşsak. İyi geceler.
Çınar ne kadar kalabalık baksana. Nasıl hep beyazdan aynı şeyi söylüyorlar? Bak bak çıkıyorlar.
Hayır ne buluyor kız da onu da anlamıyorum. Gerçi Çınar doğruyu bulacaktır. O sorumluluk sahibi bir insan çünkü. Oğlumla beni öyle ortada bırakmaz.
Bak maç başlıyor.
Sence bu akşam konuşur mu Toprak'la?
Neşim, bazı şeyleri oluruna bırakmak lazım.
Olur. Ben bırakayım, Toprak da Çınar'ı alsın değil mi?
Of Allah'ım ya. Ne kıymetliymiş şu adam.
Cansel, söylesene. Hakikaten konuşur mu bugün?
Nihayet gelebildiniz Necip Bey.
Hayırlı geceler efendim.
Ben pek hayırlı göremiyorum Necip Bey. Hamile halime bu saate kadar sizi bekliyorum. Evden çıktığınızda da iyi görünmüyordunuz. Telefonunuz da kapalı, merak ettim. Hiç hoş değil bu durum. Necip Bey, siz iyi misiniz? Ay bari bir şey söyleyin.
Haklısınız. Düşüncesizlik ettim. Kusuruma bakmayın. Hadi siz yatın dinlenin. İyiyim ben.
Bari bu saate kadar nerede olduğunuzu anlatın bana.
Anlatılacak bir şey yok. Çok şükür karşınızdayım. Yüreğinizi ferah tutun Zümrüt Hanım. Ben bir banyo yapacağım.
Siz istediğiniz kadar anlatmayın Necip Bey. Ben nasıl olsa öğrenirim.
O kız da bir an önce köyüne dönsün. Biz de kaldığımız yerden devam edelim.
En başından beri olması gerektiği gibi. Hadi hadi. Çınar, Çınar, gol geliyor. Benim bugüne kadar güvenebileceğim kimsem olmadı. O yüzden şimdi eğer bitti diyorsan ben sana inanmak istiyorum. Ama ne olur sözünü tut.
Sana söz. Yeşim evliliğimiz için bir tehdit olmayacak.
Nasıl attılar gördün mü? Çınar sevinsene, gol oldu.
Devam dedi Murat Aydınus. Şimdi Gökhan. Gökhan Gönül onun ceza alana gönderdiği top.
Gol mü oldu?
Guiza vuruyor. Vinicius'tan döndü. Gökhan. Gökhan Gönül yine orta. Vuruş ve gol, mükemmel gol. Alex! Alex de Souza. İşte usta bir gol. Bir vuruş hem vole hem plase, ancak bu kadar olur sevgili.
Nasıl öyle saatlerce koşup hiç yorulmuyorlar Çınar? Aklım ermedi. Bir de nasıl aynı ağızdan şarkı söylüyorlar? İnsanın sesi kısılır valla. Ama çok eğlenceliymiş. İnsan her şeyi unutuyor. Çınar ne yapıyorsun? İnsanlar var etrafta.
Varsa var Toprak. Evet doğru söylüyorsun, bir sürü insan var. Ama Toprak, hiçbiri senin kadar değerli değil. Bunu hiçbir zaman unutma, tamam mı?